evrenin nasıl meydana geldiği konusu bilim adamları tarafından her zaman en çok merak edilen ve üzerinde en çok konuşulan konulardan biri olmuştur. Bu konuda tarih boyunca birçok teoriler ortaya atılmış ve zamanın geçmesiyle ve fennin ilerlemesiyle de her teori çürümüş ve hurafeler kitabında yerini almıştır. Şu an üzerinde ittifak edilen ve geniş şekilde kabul gören teori, Big Bang yani büyük patlama teorisidir. Big Bang, evrenin yaklaşık 13,7 milyar yıl önce aşırı yoğun ve sıcak bir noktadan meydana geldiğini savunan kozmolojik bir modeldir. İlk kez 1920'lerde Rus kozmolog ve matematikçi Alexander Friedman ve Belçikalı fizikçi Georges Lemaitre tarafından ortaya atılmıştır. Evrenin bir başlangıcı olduğunu varsayan bu teori, çeşitli kanıtlarla desteklendiğinden bilim insanları arasında, özellikle fizikçiler arasında geniş ölçüde kabul görmüştür. Big Bang modeline göre, evren genişlemeden önceki bu ilk durumundayken aşırı derecede yoğun ve sıcak bir halde bulunuyordu. Yani alem tek bir parçaydı. Daha sonra Big Bang denilen büyük bir patlamayla birbirinden ayrılarak şu andaki şeklini aldı. Bilim adamlarının 19. yüzyılda ancak ulaşabildikleri bu bilgiyi Kur'an bize 1400 sene önce haber vermektedir. Şöyle ki Enbiya Suresi 30. ayeti kerimede şöyle buyurulmuştur: O, o inkar, edenler, inkar edenler görmüyorlar, görmüyorlar mı ki, ki göklerle yer birbiriyle bitişik, bitişik iken biz, biz onları, onları ayırdık, ayırdık ve, ve her canlı, canlı şeyi, şeyi sudan yarattık. Hala, hala, hala inanmıyorlar mı? Ayet-i Kerime'de birbiriyle bitişik olarak tercüme edilen kelime "ratk" kelimesidir. Ratk, birbiriyle iç içe, ayrılmaz durumda kaynaşmış anlamlarına gelmektedir. Yani tam bir bütün oluşturan iki maddeyi tanımlamak için Arapça'da bu kelime kullanılır. Ayet-i kerimede geçen fatk kelimesi ise ayırmak manasına gelmektedir. Arapçada bu fiil bitişik durumdaki bir nesneyi yarıp, parçalayıp dışarı çıkarma anlamında kullanılır. Mesela tohumun filizlenerek topraktan dışarı çıkması Arapçada bu fiille ifade edilir. Şimdi ayet-i kerimeye tekrar dönelim. Ayette göklerle yerin birbiriyle bitişik yani ratk olduğu bir durumdan bahsediliyor. Ardından bu ikisi fatk fiiliyle ayrılıyorlar. Yani biri diğerini yararak dışarı çıkıyor. Gerçekten de Bing Bang'in ilk anını düşündüğümüzde evrenin tüm maddesinin tek bir maddede toplandığını görüyoruz. Diğer bir deyişle her şey hatta henüz yaratılmamış olan gökler ve yer bile bu maddenin içinde birbiriyle iç içe ve ayrılmaz durumdadırlar. Yani ayette ifade edildiği gibi birbiriyle iç içe ratk durumundaydılar. Ardından bu madde şiddetli bir patlamayla yarılıp ayrıldı. Yani Kur'an'ın fatk kelimesiyle beyan ettiği ayrılma fiili meydana geldi. İşte Kur'an, bilim adamlarının asrımızda ancak keşfedebildiği Bing Bang teorisini bizlere tam 1400 sene önce haber veriyor. Kim insaf ile düşünse şunu kabul eder ki, bir beşer, hem de okuma yazma bilmeyen bir beşer, 1400 sene önce Astronomi'nin olmadığı bir asırda gökyüzünü kendi başıyla keşfederek bu haberi bizlere veremez. Öyle ya. Bilim adamlarının bundan 100 sene önce keşfedebildiği bir hakikati bir beşer 1400 sene önce kendi başıyla keşfedebilir mi? Madem keşfedemez, o zaman geriye tek bir seçenek kalıyor ki o da şudur. Bu hakikati haber veren kitap, bütün alemleri tek bir maddede toplayan ve daha sonra büyük bir patlamayla o maddeden yeryüzünü, gökyüzünü ve içindeki her şeyi yaratan zatın kitabıdır. Evet, Kur'an o zatın kitabı ve ezeli kelamıdır. İnandık ve iman ettik.